Bu oyunu bırakmak gerçekten zor bir şey chat. Dayanılır gibi değil. Çünkü oynadıkça oynayasın geliyor, bildikçe bilesin geliyor. Yani ben de ha, bütün ülkeleri bildiğim için tek tek oynuyorum yani. Bir e, Oğuzhan yolunda olmayı ilerlediğim için bir gün Oğuzhan olacağıma inandığım için ve adım adım da yaklaştığım için e, o yüzden artık inancım tam. Yani mesela ben buranın ne olduğunu ilk oynayışımda bilirim. Şimdi bu ne? Taramalı tüfek şeyi mi, tabelası mı? Yok, odun. Ha, köprü. Aa, ne iğrenç bir köprü tabelası. Böyle köprü tabelası mı olur chat? Başarısız bulduğum için burayı bilmeme gerek yok. Otobüs tabelası mı olur ya? Otobüs durağı koyarsın geçersin. Ne bu? Rusya. Rusya burası. Sen nesi yanlış tahmin? Nasıl yanlış tahmin olabilir? Delireceğim. Rusya işte. Ukrayna mı yoksa? Ukrayna mı? Nesi yanlış yahu? Ya nasıl yanlış olabilir? Ben bu dilleri... Bak. Çok sinirleniyorum şu anda. Kırgızistan, Kazakistan falan mı acaba? Nasıl oyun dışı kaldın ya? Neymiş? Allah aşkına neymiş? Daha otuz saniye süremiz var. Beklesem mi? Beklemeyeceğim. Onu ben lütfen videoda yazın. Yani şunu izleyen biri varsa yazsın onun hangi dil olduğunu. Bilmiyorsa da bir araştır yazsana ya. İki dakika sana. <laughs> Video üzerine görev veriyorum şu an. Allah'ım ya Rabbim. Şimdi nasıl bir yerdeyiz? Ee, evler var. Yol var. Hayatım gibi bir şey var. Kablo var şurada. Ee, ne diyor? Parabirsa. Parabisra. Flex. Marcelo. Burası Portekiz. Yanlış. Aa, Semih de Portekiz demiş. İspanya mı? Yanlış. Delireceğim. Brezilya. Bildik be. Vallahi bildik. Yemin ederim bildik. İlk defa bir ülke bildik. İkinci tura kaldık. Allah'ım yarabbim, bu başarı. Bu başarı. Bu bir işaret olabilir. Bu bir işaret olabilir arkadaşlar. Birinci olabiliriz. Gerçekten birinci olabiliriz. Şu evlere rağmen, şu evlerin görüntüsüne rağmen birinci olabiliriz. Bak millet yanlış bildi, yoksa bir, bir tek ben mi kaldım? Herkes yanlış bilsin, ben kazanayım direkt.
dokuz kişi bunu bildi mi? Hmm. Şimdi burası neresi? Şurada bir Arapça tabela mı var ya? Ne otel? Dur şöyle gidelim. Zegin. Bak gaza geldim. Bak yapıyoruz. İyileşme var. Praşka Traşka Rusya. Ya of. Nasıl yanlış? Yanlış olamaz. Yahu hangi dil bu? Kaan'a soracağım. Yemin ederim Kaan'a soracağım. Kaan! Kaan diller konusunda iyi ama Kazakistan desem Ukrayna yanlış. Ülkelere de bakalım bu arada. Ha, nereleri işaretliyorlar. Yanlış bilemedim. E bilemezsem aa, yüzde elli elli desek ne oluyor? Arnavutluk, Kuzey Makedonya. Arnavutluk. Kuzey Makedonya mı? Kuzey Makedonya'nın bunu mu kullanıyordu alfabe olarak? Üf. İyi değiliz ya. İyi olmamız lazım. İyi olmamız lazım. İyi olmamız lazım. İyi olacağız. Tamam. Yapacağız bu işi. Yapacağız. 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 Sıkıntı yok. Yapacağız. Yapacağız. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Güzel bir yerden başladık bu sefer. Tamam. İyi, hoş, süper. Ne diyor? Ee, şey. İsveç. İsveç. Doğru. Süper. Süremizi sonuna kadar kullanacağız. Tamam mı? Bize mesela bir dakika o süre vermiş. Ben niye bunu harcayayım ki pat diye? Neden harcayayım? Niye çat diye harcayayım? Bunu yavaş yavaş kullan. Sağlıklı sağlıklı kullan. En iyisi bence bak. Aa bu arada millet bilmeye başladıkça süre azalıyormuş. Bak tiki kaldı bir tek. Tiki üç hakkım var lan. Salla. İki tane daha salla. İsveç, İsveç. Biz İsveç demiştik değil mi ya? <laughs> Koyduğum ülkeyi unuttum. Ha, burada eğleniriz. Tam eğlenmelik bir yer ama eğlenmeyeceğiz. Korkuyorum ama inancım yüksek. Ne kadar tatlı bir yerdeyiz bu arada. Ne diyor? Burutan. Bu, bu, Burutan ne? Bir dakika. Ülkenin adı zaten Burutan'dır ya. Alfabesi böyle olan ne oluyor? Niye o kadar Burutan kelimesi var burada? Gidilemiyor mu oradan? Şöyle git. Böyle git bakayım.
Burası Hindistan ya. Ee, elli elli desek. Butan. Butan ülkeymiş zaten. Ülkenin kendisiymiş. Butan diye ülke mi var? Mini market Emi. Rio, Brezilya. Tahmini kitle ne demek? Niye tahmini kitledik? O ne demek oluyor yani? Bildim mi ben? Aa, iki tane aynı yanlış yeri nasıl söylüyor ya? Eyvah, bittik. İki kere aynı yeri söyledik. Biraz gezelim bari. Dur bakayım, belki direkt ülkenin adını buluruz. Nerede bizde o şans? <laughs> Öyle bir şans olsa keşke. Katuna, Matuna falan diyor. Git bakayım şöyle. Köpek de bizle geliyor. İlerle. İlerle, ilerle. Ee, Central yok ya. Ben bunu... Aha, bayrağı, bayrağını bulduk. Of, kopya çekmek istiyorum. Kopya çekmek istiyorum. Şimdi öyle bir şey yapamaz mıyız? <laughs> Öyle bir şansımız yok mu? Salla. Ne bileyim. Bir Afrika ülkesi diyeceğim. Salladım. Neresiymiş? Ekvatormuş. Yakın da biliyor musun ya? Yakın da ya. Son bir kere daha oynayacağım. Son bir kere daha oynayacağım. Hiç hoşuma gitmedi bu durum ama ne yapalım? Bir kere daha oynayacağım. Aa, şu adam dün de vardı. Dün, dün de gördüm. Dün de vardı o. En azından bak e, her gün skorumuzu bir ileriye taşıyoruz. Yani yarın da oynadığımda bu sefer iki yer bilmeye başlayacağım. <laughs> Oğuzhan yardım et. Bu video Oğuzhan'a yardım çağrısıdır. Oğuzhan'a etiketleyeceğiz hatta. Arkadaşlar görsün bize yardım etsin diye. Hop, nereye indik yahu? Mesela Oğuzhan tünele iniyorsak bu ne demek oluyor? Birden kar yağdıysa bu ne demek oluyor? Hop, birden ilkbahar gelse ne demek oluyor? Ne oluyor ya? Yıllar yıllar geçti gibi böyle masallarda olur ya böyle aniden. Arkadaşım. Birazdan da şeye dönecek şimdi. Yav. Bu ne? Bu nedir?
Çok yani <laughs> ilginç bir yerdeyiz. <laughs> Bu ne? Köy var ileride. İsveç, Finlandiya, Norveç. Umurumda değil, yürü git. Ben seni oynamıyorum. Sen beni oynatmıyorsun değil. Ben seni oynatmıyorum. Neresiymiş? İsviçre'ymiş ya. Of, tamam hadi bir kere daha oynayalım. <laughs> Arkadaşlar inat ettim. Ya en azından iki yer bilelim. İki yer üst üste bilelim. Olmaz mı? Olmaz mı? Kasacağım ve yapacağım. Dur. Kasacağım ve yapacağım bunu. Bence millet telefondan kopya da çekiyor olabilir ha. Yani belki de o kadar bilgili insanlar değillerdir bunlar yani. Nereden biliyoruz? <laughs> Deyip bilmişlik taslayalım biraz. Avrupa ülkesindeyiz. Oraya kadar tamam. Avrupa'da bir yer arayacağız. Ne diyor? Burg Murk diyor. Petersburg, Petersburg. Almanya, Almanya mı? Dur. Burası Almanya ya. Almanya, Almanya. Oh tamam, süper. Almanya şimdi e, ikinci turda bilirsek büyük bir başarı elde edeceğiz. Hadi bakalım. İnşallah yaparız bu sefer. Bir dakika süremiz var. Evlerin tatlılığına bak. Çok tatlı evler. Şirin yer hocam. Gayet tatlı köyler. Hmm, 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 hmm. En soğuk dedikleri evler şunlardır herhalde. Ama renk tercihi bir garip olmuş. Bence burası ev değil, ofis. Ne yazıyor? Üniversite mi? Burası üniversite mi? Bu ne? Emoji atabiliyor muyuz? Bildim ya, dur şöyle bir havamızı atayım şöyle. <laughs> Ay. Hadi. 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 Bundan sonrakini biliyoruz. Ondan sonra bilemesek de sorun yok. En azından bugün bir bugün bir başarı kat etmiş olacağız. Sıkıntı yok, olsun. Ee, çöllerdeyim ben yine, gidiyorum. Öyle bir replik vardı. Neydi o? Yollardayım ben gidiyorum. Ha iş. <laughs> Şey çorba çorba. Kelle paça lazım. Mercimek. O adama da ne oldu acaba? En son Kaos Show'a çıkmıştı Hayrettin abiye.
Şöyle ilerleyelim bakalım. Evet, dandirik birkaç ev görmeye başladık. Şöyle bir sağdan gidelim. Ama ağaç güzelmiş, tam yerinde. Aha, tabela gördük. Aa, Arap. A, neredeyiz acaba? Dur. İran, Irak, Umman. Of. Ne, Mısır'da mı değil? Mısır'da değil. E ne? Aa bak, Mısır'ın yeni bayrağı. Esad gittikten sonraki yönetimin bayrağı değil mi bu? E ne? Arabistan da değil. Arabistan benim aklıma gelmedi ya burada. Arabistan, Katar falan değildir. Katar çıkmaz. Fakir bir Arap ülkesi çıkar burası. Tunus'muş aynen, bak dediğim gibi. Tunus. Artık bir dahaki videoya kaldı, ne yapacağız? Adım adım yavaş yavaş ilerliyoruz. Yani bir sonraki videoda artık üç tura doğru ilerlemeye başlayacağım. Oğuzhan, senin videolarını daha çok izleyip taktik geliştireceğiz dost. Yapacak bir şey yok.